Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bize tarihimizde pişmanlık ve utanç veren bir konudan bahsedeceğiz. Vecihi Hürkuş. İyi seyirler.
And her gold is not in her. She's a
Mustafa Kemal Atatürk uçaklarının önemine atıfta bulunmaya başladığı zaman havacılık daha kabuğunu kırmamıştı. Onun dehası vatan savunmasında uçakların çok önemli rolü olacağını öngörmüştü. Gelecekte savaşların, haberleşmenin, ulaşımın göklerden sağlanacağını biliyordu. İstikbal göklerdeydi. altı Ocak bin sekiz yüz doksan altı yılında İstanbul'da doğdu. Gençlik yıllarında Birinci Dünya Savaşı'na katıldı. Birinci Dünya Savaşı'nda aldığı yaralardan dolayı memleketine terhisi verildi. Memleketinde Yeşilköy'de bulunan Teyyare Mektebi'ne yazıldı ve pilot olarak mezun oldu.
Tüh, olur mu be? Öyle kalkılır mı? Allah kahretsin, düzelt, yüksel yüksel!
Sakin ol Vecihi.
Bunlar da pilot mu be? Bir uçağı doğru dürüst kaldıramıyor.
Birinci Dünya Savaşı'na geri döndü. Kafkas cephesinde pilot olarak görev aldı. Ruslara karşı yürütülen operasyonlarda çok başarılı keşif ve bombardıman görevlerini üstlendi. Vecihi Hürkuş uçak düşüren ilk Türk teyyarecidir. Daha sonra Ruslara esir düşen Vecihi Bey, Hazar Denizi'nin Azerbaycan tarafında bulunan Nargin Adası'na esir olarak tutsak edilmiştir. Orada yaşayan Azeri Türklerin sayesinde İran üzerinden yurda dönmeyi başarmıştır. bin dokuz yüz on sekizde İstanbul'a varan Vecihi Bey, İstanbul'un artık eski İstanbul olmadığını görür. Kancıkların zırhlılarını boğaza demirlemiş halde bulan Vecihi Bey pes etmez. dokuzuncu Harp Teyyare Bölüğü'nde göreve başlamıştır. Bu bölükte görevliyken bir av uçağı tasarlayan Vecihi Bey tam projesini yürürlüğe sokacakken Osmanlı hükümeti Mondros Ateşkes Antlaşması'nı imzalamıştır. Proje de haliyle çöpe gitmiştir. Kurtuluş Savaşı'na da katılan Vecihi Bey, özellikle İnönü ve Sakarya Savaşları'nda çok başarılı keşif ve destek uçuşları yaptığı gibi bir Yunan uçağını da düşürmüştür. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ve son uçuşunu yapan pilottur. İzmir işgalinin sona ermesinden hemen sonra İzmir'e ilk gelen kahramanlardan biridir. Kurtuluş Harbi'nden sonra İzmir'de yeni teyyareciler eğitmeye başlar. Eğittiği bu genç dimalar Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk pilotları olacaktır. O dönemlerde Edirne'ye yanlışlıkla inen bir yolcu uçağını almakla da görevlendirilir.
Kurtuluş Harbi'nde Yunanlılardan ganimet olarak ele geçirilen düşmüş uçak parçalarını birleştirir ve ilk Türkiye Cumhuriyeti'nin uçağını imal etmeyi başarır. bin dokuz yüz yirmi beş yılında ürettiği uçağa Vecihi K altı adını vermeyi de ihmal etmez. Vecihi Bey'e kırmızı şeritli İstiklal Madalyası verilmiştir. Ayrıca Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından üç kez takdirname verilmiştir. üç takdirname verilen tek kişidir. Adamımız aldığı ödülden sonra askeri havacılığı bırakır. Sivil havacılık alanında uçak tasarım ve yapımı çalışmalarına devam etmiştir. Vecihi kendi imkanlarıyla yaptığı ilk Türk uçağıyla İstanbul'dan İzmir'e uçtu. Kendisine ödül olarak on beş gün ev hapsi verildi ve uçağına el konuldu. Karanlık eller bağımsızlığını kazanmış olan genç cumhuriyetin hala üstündeydi. Onlara göre hiçbir başarı cezasız kalmamalıydı. Havacılığa gönül veren teyyareci Vecihi Hürkuş, Türk havacılık tarihi değil, Türkiye tarihinin gelmiş geçmiş en ilginç simalarından biridir. bin dokuz yüz otuzda Kadıköy'de bir keresteci dükkanını kiralayarak üç ay içinde gizlice ikinci uçağı Vecihi on dördü tek başına tamamen yerli olacak şekilde üretir. Adamımız Vecihi on dört adlı uçağıyla ilk uçuşunu yirmi yedi Eylül bin dokuz yüz otuz yılında Kadıköy'de coşkulu bir kalabalık ve basın mensupları karşısında gerçekleştirdi. Daha sonra Vecihi on dört ile Ankara'ya da uçtu. Vecihi Bey, Ankara seyahatinden sonra Vecihi on dört adlı uçağının uçabilirlik sertifikasını alabilmek için İktisat Bakanlığı'na başvurur. İktisat Bakanlığı'na başvurduğu zaman cevabı aynen şu şekildedir. Teyyarenin teknik vasıflarını belirleyecek kapasitede elemanımız olmadığı için red cevabı vermek zorundayız. Hürkuş, bunun üzerine bakanlık nezdinde yapılan girişimler sonucu uçağa istenen belgenin alınması amacıyla uçağı sökerek demir yollarından kiraladığı vagonla Çekoslovakya'ya gönderilmesi için müsaade almıştır. Hürkuş altı Aralık bin dokuz yüz otuzda Prag'a geldiğinde henüz teyyare gelmemişti. Tam iki aylık gecikmenin ardından uçak parçalarını taşıyan tren nihayet Çekoslovakya'ya varır. Adamımız hiç vakit kaybetmeden uçağın montajını tamamlar. Uçak montajını tamamladıktan sonra Çekoslovakyalı yetkililere teslim eder. Yetkililerin bütün ortam ve şartlarda denediği uçak tam not alır. Trenle Çekoslovakya'ya giden Vecihi yurda kendi uçağıyla muzaffer bir komutan edasıyla dönmüştür.
Vecihi Hürkuş yurda döndükten sonra bin dokuz yüz otuz bir yılında Türk Havacılık Cemiyeti yararına bir Türkiye turu düzenler. Türkiye turunu çok özgüvenli bir şekilde düzenleyen Vecihi Hürkuş gittiği her yerde kahraman gibi karşılanıyordu. Vecihi artık planlarını tek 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 yürürlüğe sokmanın zamanının geldiğine inanmıştı. bin dokuz yüz otuz ikide Vecihi Sivil Teyyare Mektebi isimli ilk Türk Sivil Havacılık Okulu'nu açmıştır. Okulda ilk Türk kadın pilotu olan Bedriye Gökmen ile birlikte on iki pilot yetiştirmiştir. Vecihi Bey zor koşullarda eğitim yaparken karşısına tekrar bir duvar örülmüş ve toslamak zorunda bırakılmıştır. Okul maddi yetersizlikler yüzünden kapanmıştır. bin dokuz yüz otuz yedi yılında Türk Hava Kurumu Vecihi Bey'i uçak mühendisliği eğitimi alması için Almanya'ya gönderdi. Vecihi Bey dört yıllık fakülteyi üstten de ders alarak iki yılda tamamlamıştır. bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yurduna uçak mühendisi olarak dönen Vecihi Bey, Türk Hava Kurumu'na kendini anlatamamıştır. Türk Hava Kurumu dört yıllık fakülteyi iki yılda bu herif nasıl tamamladı, kesin kopya çekmiştir düşüncesine kapılarak uçak mühendisi ruhsatını vermedi. Vecihi Bey'in kızı paraşütle atlamayı severdi. Bir gün paraşütünün açılmaması sonucunda kızı vefat etmiştir. Vecihi bu olaydan sonra bir süre göklere küsmüştür. Nuri Demirağ'ın yardımlarıyla bin dokuz yüz elli dört yılında ilk sivil havayolu şirketi olan Hürkuş Hava Yolları'nı kurmuştur. Ancak kazalar, kaçırılmalar, sabotajlar nedeniyle Hürkuş şirketi uçuştan men edilmiştir. on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz yılında tam da Apollo on bir uzay aracı ay yüzeyine doğru yol alırken tüm ömrünü Türk havacılığını ilerletmek ve gençlere havacılığı sevdirmek için harcayan Vecihi Hürkuş sefalet içinde gözlerini yumdu. Bu ayıp da bize yüz yıl yeter. Gelin yaklaşık yüz yıla yakın yaşı olan bu kayıtla videomuza son verelim.